Evet. Şimdi geldik IBM'e. IBM tabii ki çok çok önemli bir şirket. Bilgisayar bilimleri tarihinin içinde yer alan. Ya 1950 yıllara kadar dayanan bir geçmişi var. Ve bu zamanlarda hem bilgisayar üretmeye çalışıyor hem de programlama dillerine de desteği olmuş. Bunlardan bir tanesi de Fortran. IBM 704'lerde ilk defa kullanılıyor. Tabii Fortran'ın birçok versiyonda çıkıyor bu arada. Bunu da unutmayalım. İleride bunlar hakkında da bilgi vereceğim. Şimdi Fortran, Formula Translating System kelimesinin kısaltılmışı, for ve trans, yani trans kelimelerini almış. Burada for, mula, formül çevirme sistemi olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. 1954 yılında ilk uygulaması çıkıyor. John Backus çok önemli birisidir ve ekibi tarafından geliştiriliyor. Fortran 1, 1957 yılı. Şöyle biraz büyütelim. Ama dikkatinizi çekerim. History of Fortran'ı yazarken 1978'de yazıyor. Yani bir programlama dili geliştiriliyor ama birçok denemeler yapılıyor, yanılmalar yapılıyor. Yani Fortran'ın da tarihini çok çok sonradan anlatıyor bu önemli kişi. Burada neler var? Fortran'da ne gibi özellikler var? Bir bakalım. Dizin kayıtları dediğimiz yapı bize sunuyor. Artı kayan nokta donanımı sunuyor. Özellikle noktalı işlemler için, matematiksel işlemler için. Bu IBM'in 704 için tasarlanmış bir yapı. Dediğimiz gibi Fortran. En önemlisi derlenmiş programlama dilleri fikrine yol açıyor. Çünkü yorumlamanın maliyeti çok fazla. Bu arada şunu da size söyleyeyim. Dedik ki burada pseudokodda da derleme olayı var. Şunun tahminim yılları daha eskiye dayanıyor. Bunu yine internetten bakabilirsiniz yıllarına ama 60'lı yıllar diyebiliyorum. Yani 1960'lı yıllar. Derlemeli sistem pseudokod tarafından da gerçekleşiyor. Ama Fortran direkt bu fikirle başlıyor zaten. Diyor ki ben derlenmiş programlama dilini kullanacağım. Derleyicisi olan bir dil. Bakın çok önemli. Geçen hafta derleyicileri nasıl kuracağımızı anlatmıştık. Bunun derleyicisi var. Derleme sayesinde makine koduyla yazılmış kod gibi hızlı çalışan bir yapı hedefleniyor. Hedef çok güzel. Geliştirme ortamı, bilgisayarlar küçüktü ve güvenilmezdi. Uygulamalar çok bilimsel kalıyor. Ve programlama için böyle çok iyi bir araç yok.
Ve makine verimliliği en önemli endişe bu yıllarda. Böyle bir ortamda geliştiriliyor Fortran. Bakın Fortran 1 burada 1957 yıl. Bu arada Fortran'ın ilk versiyonu Fortran 0 ise 1954'te hiç uygulanmadan proje bitiyor. Bakın, uygulanmamış. Hiç uygulaması yok. Başka da bir Fortran kodu gelecek diye tahmin ediyorum. Buraya da basit merhabalar yazdırdım. Çoğu dilde bunu buraya koymaya çalıştım. Basit bir merhaba ekrana çıktı veren bir sistem yaptım. Tabi burada kısıtlamalarımız çok var. Çünkü elimizde yeterince bellek yok. Zaten CPU sorunumuz var. O zaman hep kısıtlama koymuşlar. Örneğin isimler 6 karakteri geçemez. Bir loop yapmak için do loop sistem kullanmışlar. Bakın do daha for falan yok. Do'lu bir sistem yapmaya çalışmışlar. Burada özellikle GC işlemleri için biçimlendirilmiş GC ve biçimlendirilmemiş GC için yine komutlar var sistemde. Read, read input, tape. Şimdi diyeceksiniz o zamanlar neler var? Tape'ler var bakın. Tape'ler şu andaki hard disklerden çok çok farklı yapılar. Bunları eski kasetlere benzetebilirsiniz. Dönen, üzerine veri toplayan bir şerit gibi düşünebilirsiniz. Çok çok farklı. İşte burada diğer taraftan kullanıcı tanımlı alt programlar yazılabiliyor. Alt programlar. Bakın kullanıcı yani sadece main'i yazmıyor. Onun altına başka programlar da olabilir. Artı if yapısı 3 dala ayrılıyor. If tasarım. Genelde biz if tasarımını diğer programlama dillerine kaça ayırırız? If olur, else olur. Artı if'in tek başına tek kontrol yaparsınız. Ya olur ya olmaz. Olursa içeri gerçekleşir. Ama burada öyle değil. Bir if tanımlayacaksınız. Bir karşılaştırma işleminin üç sonucu olabilir diyor. Negatif, zero, pozitif. Yani demek ki karşılaştırma içinde öyle her şeyi karşılaştıramayacağız. Öyle düşünün. Sayılar karşılaştırılıyor. Sayı negatifse şunları yap, zero ise şunları yap, pozitifse şunları yap gibi if bölümünün 3 karşılaştırması mevcut. Burada veri tipleme ifadeleri ve bellek tahsisi ne yazık ki çok gelişmiş değil, yok.
Yani sonradan bir bellek tahsisi isteyemiyorsunuz. Başlangıçta bellekten yerinizi alacaksınız, işlemlerinizi yapacaksınız. Bunun ileride nasıl daha dinamik şekilde dönüştüğüne bakacağız. Matris, denklem sistemleri, diferansiyel denklemler sistemlerini çok çok kolaylaştırıyor. Bakın burası çok önemli. Matris işlemleri, denklem işlemleri. Tabii ne geliyor aklımıza? Mühendislik. Mühendisliğin o yüzden Fortran en önemli dillerinden bir tanesi oluyor. Çünkü matematiksel yapısı kuvvetli olacak ileride. İleride diyorum daha çünkü Fortran 1'e geldik. İlk uygulanan versiyonuna geldik. Diğer Fortran türleri de günümüze kadar geldi. Onlar hakkında da bilgi vereceğim. Burada ayrı bir derleme yok. Derleyici örneğin 18 işçi bir yıllık çalışması ile Nisan 1957'de yayınlanıyor. İlk derleyici. Bakın 18 işçi çalışıyor bir derleyiciyi yazmak için. Ve 1957 yılına kadar geliyorlar, ilk yayınlıyorlar. Düşünün Fortran 0 çalışmalar yapılıyor, yapılıyor, yapılıyor. 1954'te proje sonlandırılıyor. Diyorlar ki bunun uygulamasını yapamayız. Orada kalıyor. Bununsa uygulaması 1957'de bitiriliyor. Yani arada düşünün 3 yıl var. Belli bir altyapı yapmışlar. Ama hala Fortran'ın bir versiyonu uygulaması çıkmamış. Ve 1957'de çıktıktan sonra yalnızca 400 satırdan oluşan, buna ne kadar büyük program diyebiliriz. Ama tabii ki o günün şartlarında çok çok büyük programlar. 704, IBM 704'ler için kullanılmaya başlıyor. Tabii burada IBM 704 de o zaman güvenilirliği nedeniyle derleme sorunları da yaşanmış. Onu size söyleyeyim. Yani her zaman da çok iyi derlemeler yapamamış. Fakat kod çok hızlı. Bu açıdan derlenirse güzel çalışıyor. Yaygın olarak kullanılıyor. Ve en önemlisi tüm programlama dillerinde bunu görüyoruz. Özelliklerinde bunu görüyoruz. Yeni programlama dillerine ilham kaynağı alıyor. Tabii çalışma alanında yeni bir değişken tanımlayamıyorsunuz. Yani bellek dediğim gibi sabit. Bellek üzerinde bir düzenleme yapma şansınız yok. Dinamik şekilde kullanamıyorsunuz. Tabii Fortran 1 şöyle bir güzel grafiğimiz var. Tüm programlama dillerinin birbiriyle ilişkisini gösteriyor. Ben de genelde bu şekli ileriki konularda da göstereceğim. Fortran 1 burada bakın. Ne dedik? İleride başka dillere esin kaynağı olacak. Örneğin Fortran 2 çıkıyor ama Algol de Fortran'dan esinleniyor. Bakın Algol.
Algol'den başka isimler nerede olacak? İleride göreceğiz. Fortran 2, Fortran 4 diyeceksiniz hocam 3 nerede? Demek ki uygulaması yapılmadı. Fortran 0 gibi. Fortran 77, Fortran 90, 90'lı yıllara geldik. 95, 2003, 2008. Bakın Fortran'da hiç durmadan kendini geliştirmeye devam etti. Tabii şu anda saydığım özellikler, örneğin şu özellikler, bunlar Fortran 1 için geçerliydi. Şu andaki Fortran'da bunlar yok. Çok çok daha gelişmiş bellek yönetim sistemleri var. Onlara da bakacağız. Fortran 2. 1958 yılı. Bağımsız derleme. Bağımsız derleme olmadan önce ufak bir kod için dahi tüm kod derleniyordu. Bakın kodu yazdınız. Şimdi ne dedik? 400 satırlık kod. Kodu yazdıktan sonra kodu derliyorsunuz. Ve tüm satırlar yorumlanıp parse edilip, analiz edilip ardından size derlenmiş makine kodu üretiliyor. Tamam. Ama şöyle bir durum var. Tüm her şey için. Peki ben ufak bir programcık yazdım. Bizim arkadaş da ufak bir programcık yazdı. Diğeri de bir programcık yazdı. Ben bu programları kullanmak istiyorum. Ne yapmalıyım? 3 program var. Üçünü de birleştireceksiniz. Tek dosya haline dönüştüreceksiniz, derleyeceksiniz. Bu kötü bir yöntem. Peki burada ne yapıldı? Burada 1958'de Fortran 2 ile birlikte gelen en güzel özellik şu. Alt programları ayrı ayrı derlenebilmesi sağlandı. Siz şunu derliyorsunuz, ayrı derleniyor. Şu ayrı derleniyor, şu ayrı derleniyor. Sonra da sizin kendi kodunuz ayrı derleniyor ve bu derlenmiş kodları kullanabiliyor. Derlenmiş kodları kullanabilirsiniz. Bakın çok önemli, güzel bir yapı taşı. Artık tüm kodu derlemek yok. Derlenmiş kodları kullanabilme var. Tabi burada şunlar da fark ediliyor. Her zaman bunlar olacak. Programlama dillerinde Fortran 1'de yapılan hatalar, bug'lar burada düzeltiliyor. Ve yeni bazı ifadeler de ekleniyor. Örneğin subroutine, function, end, call, return, common gibi farklı ifadeler de buraya ekleniyor. Bakın function'ı bilirsiniz, return'ı biliyorsunuz. Call çağırmak için kullanılıyor. Bu da genel. Bunlar hep o dilde yeni özellikler eklenip bu arada çıkartılabildiği durumlar da oluyor. Onu size söyleyeyim. Evet, Fortran 3'e geldik ama Fortran 3 dediğim gibi hiç ürüne dönüşmedi ki. Yani tasarımları yapıldı fakat bu da ürüne dönüşmedi. Peki Fortran 4 ne zaman çıktı? 1960 ile 62 yıllar arasında arkadaşlar Fortran 4 geliştirildi.
Burada en güzel güncellemelerden bir tanesi if komutuyla karşımıza çıkar. Mantıksal if ifadesi ortaya çıktı. Bakın eskiden üçlü bir ifade vardı. Şimdi mantıksal if ifadesi, lojik bir if ifadesi karşımıza çıkıyor. Eskiden üç durumda ne vardı? İşte negatif, pozitif ve zero. Yani sıfır durumları karşılaştırılırken şimdi burada bir true false karşılaştırması yapabileceksiniz. Bu güzel bir özellik. Ve fonksiyonlara başka fonksiyonların parametre alarak aktarılabilmesi sağlandı. Ayrıca burada iki türlü bildirim vardır. Değişken tanımlarken bu karşımıza çıkar veri tipleri olarak. Bazılarının veri tipini direkt belirtirsiniz. Bazılarınız ise veri tipini tam böyle genel belirtmezsiniz. Implicit ve explicit olarak geçer bunlar. Burada şöyle yapabiliyordunuz. Örneğin A ile H arası real olsun ama arası. Buna bir implicit deniyordu. Bakın. Ama bunu açık şekilde belirtmek istiyorsanız result değeri iki nokta üst üste integer olsun. Diyeceksiniz hocam bu biraz farklı bir notasyon. Evet. Görüyorsunuz ki iki nokta üst üste bir değişken tanımlamak için kullanılıyor. Ayrıca toplu değişken tanımlama var. A ile H arasındaki tüm harfleri aldı adam. Kullandı. Ama bu daha bir böyle implicit dediğimiz tanımlama şekli oldu. Daha biraz kapalı çünkü B'yi, C'yi, D'yi belirtmedik yani. Ama burada bakın belirtiyoruz. Integer result. İkisini de destekliyor. Bu ileride diğer programlama dillerinde daha farklı şekillerde de kullanılıyor. Alt program adları parametreler olabiliyor. Ve artık standartlaşma da başlıyor. Birçok programlama dili standartlar kullanıyor. Bunlardan bir tanesi ANSI 1966'da Fortran 4 ANSI standartını alıyor ve hatta ismi de Fortran 66 o yılı temsil ediyor. 1966. Fortran 77'de geliştiriliyor fakat 78'de ortaya çıkıyor. Ve yeni standart oluyor. Artık standartlaşma oldu ya, bu yeni standart oldu. Ve burada ne gibi özellikler geliyor? String. Karakter dizisi işleyebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Eskiden string yoktu. Yani çok rahat şekilde işleyebilme şansınız yok. Neyi kullanıyorsunuz? Char gibi değişken kullanıyorsunuz ama sayılarla bu işlemi yapmaya çalışıyorsunuz. Artık karakter dizisi geldi. Tabi burada alt tarafta başka şeyler de oluyor. Onu size söyleyeyim. Encoding dediğimiz çalışmalar da yapılıyor.
Bu da işin diğer tarafı. Burada mantıksal döngü geliyor. Bu çok çok güzel bir şey. Mantıksal, bakın, lojik döngü. Yani false true değerine göre örneğin bir while döngüsü nasıl çalışır? While dersiniz. Bir burada şartınız vardır. O şarta göre döngünüz çalışır. Peki burada şartınız ne olabilir? Örneğin A küçük 5 diyelim şartımıza. Çok kötü yazdım bu arada. Bu bir true false değer döndüren bir şart. İşte mantıksal döngü. Ve if then else geldi. Bakın. If şu gerçekleşirse şartınızı yazıyorsunuz. Then ve birden fazla lojik durumu tamamlamaktan else. Bakın çok çok güzel bir yenilik. Bu arada şu da oluyor. Başka programlama dillerinden de alıntılar yapabiliyorlar. Onu da size söyleyeyim. Yani direkt else burada gelmiştir diyemiyorum. Çünkü başka bir az kullanılan bir programlama dilinde veya burada anlatmadığım bir programlama dilinde else gelmiş olabilir. Taşınabilirlik daha iyi hale getiriliyor. Çünkü o bir problem. Bir bilgisayardan bir bilgisayara makine kodunu taşımak veya kodu taşıyıp derlemek çok çok problem. Burada biraz daha iyi hale getiriliyor taşınabilirlik. Zaten bu da o zamanların en büyük problemi. Ki günümüze kadar bu problem gelecek. 90'lı yıllar artık programlar çok çok daha gelişmeye başladı. Birçok programlama dili çıktı. Fortran da bunlardan tabii ki etkileniyor. Örneğin dinamik bir yapısı yoktu. Bellek çok dinamik kullanılamıyordu. Dinamik diziler geliyor. Bellek daha dinamik. İşaretleyiciler geliyor. Pointer kavramı. Özyineleme, recursive'ler geliyor. Modüller geliyor. Case ifadesi geliyor. Seçim için. Birden fazla durumu ifade etmek için. Burada switch de aklımıza gelebilir. Parametre tipi kontrolü geliyor. Parametrenin tiplerini kontrol edebiliyorsunuz. Fortran 77'deki önemli Fortran 90'daki önemli gelişmeler. Bakın Fortran 77'den sonra çıktı. Tabii Fortran hiç durmadı. Gelişmeye devam etti dediğim gibi. Destek hep çekilmedi Fortran'dan. Çünkü kullanan bir kısım hep vardı bunun. Özellikle dediğim gibi mühendislikte çok çok kullanıldı. Veri işlemede kullanıldı. Onlara bakacağız şimdi. 95'te nispeten küçük eklemeler ve bazı bölümler çıkarıldı. Ve yeni bir iterasyon yöntemi geliştirildi. Özellikle paralelleştirme görevini kolaylaştırmak için çıkmış bir yapı bu. Bu açıdan çok çok güzel. For all.
Bakın burada şöyle bir ifade kullanabiliyorsunuz. Birden n'e kadar. N artık kaçsa 5 ise 5. J de birden n'e kadar. I burada bölü eşittir J ve I artı J'nin şuradaki IJ bölümünü at. Şurası ne? Burasındaki bir array arkadaşlar. O array'in içine sonuçları atacak. IJ sonuçlarını. Bakın for all'u C'de yapmaya kalksak iki tane for döngüsü iç içe kullanmamız gerekir. Burada ise for all'da ise öyle bir şey yok. Paralel şekilde bunu yapabiliyor. Bu açıdan değişik bir kullanım sunmuş. Fortran 95'te gelmiş. Fortran 2003'te Object Oriented Programming, nesneye yönelik programlama desteği geliyor. Genelde ben bu slaytlarda OOP kelimelerini kullanacağım. Bunu görünce Object Oriented Programming, nesneye yönelik programlama olduğunu anlayın. Prosedür işaretçileri, pointerlar. C ile birlikte çalışabilirlik çok çok güzel bir özellik. Birçok programlama dilinde bu özellik geliyor. Veri işleme genişlemeleri, giriş çıkış konusunda daha güzel özellikler. Çünkü bu konuda çok eksikti. Uluslararası kullanım desteği, karakter setlerini geliştirmişlerdir. Bilgisayar işletim sistemiyle genişletilmiş entegrasyon geliyor. Fortran 2008'de scope dediğimiz kavram var. Değişkenlerin bulunduğu kavramlar, bloklar. Bu biraz daha iyi hale getiriliyor. Yerel kapsamlar. Örneğin bir fonksiyon yazdınız. Sadece o değişkeni fonksiyon içinde kullanmak istiyorsunuz. Bu programlama dilinden programlama diline göre değişir. Örneğin global değişken programlama dillerinden programlama dillerine göre değişir. Ortak diziler geliyor Fortran 2008'de ve o zamanın popüler konusu eş zamanlı çalışma. Concurrent diyoruz buna. Bu da ayrıca bu derste ileride göreceğimiz konulardan birisi. Threadler de göreceğimiz konulardan birisi. Bunlar da çok çok önemli konular ama onlara ileride gireceğiz. Bunlar artık 2000'li yıllardan sonra çok çok önem kazanan konular. Fortran 2018'de ile C ile daha fazla çalışabilirlik gelirken ek paralel özellikler, yine günümüzün popüler konusu paralel çalışma Fortran'a geliyor. Fortran tabii çok kullanıldı mı derseniz birçok programlama diline ışık tutmuş bir yapıdır. Onu size söyleyeyim. Tabii o işte Fortran'ın bu son özellikleri diğer programlama dillerinden esinlendirilmiştir. Yani direkt bunları Fortran getirmiştir diyemem. Yıllarca bilimsel hesaplamanın ana dili olmuştur.
Dedim ya mühendislik, işte bilimsel hesaplama, astronomi, iklim modelleme, hesaplamalı kimya, hesaplamalı ekonomi, fizik, veri analizi gibi birçok alanda kütüphaneleriyle birlikte kullanılmıştır. Bakın kütüphane kavramı çok çok önemlidir. Programlama dilleri için en önemli kavram kütüphanelerdir. Yani bu kütüphaneler, şurada gördüğünüz kütüphaneler olmasa bu dil bu kadar çok kullanılmaz. Bu kütüphaneler sayesinde bazı mühendislik işlemlerini daha iyi şekilde yapabiliyorlar. Optimizasyon, uydu simülasyonunda dahi Fortran kullanılmış. Yapısal mühendislik ve hava tahminlerinde hep Fortran'ı görüyoruz.